Hendek Spor Sportif Direktörü Numan Cengiz kazada hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre Hendek ilçesi TEM bağlantı yolunda meydana gelen kazada 42 DF 823 plakalı tır aynı istikamette seyir halinde olan Hendek Spor Sportif Direktörü Numan Cengiz idaresindeki 54 ABT 440 plakalı otomobile arkadan çarptı. Araçta sıkışan Numan Cengiz ve eşi Hülya Cengiz yaralandı. İtfaiyenin müdahalesiyle sıkıştığı yerden çıkartılan Numan Cengiz'in hayatını kaybettiği belirlendi. Eşi Hülya Cengiz ise Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Serdivan ilçesinde silahla başından vurulmuş halde bulunan Emir Berk Genç'in ölümüne ilişkin gözaltına alınan 4 şüpheliden 3'ü tutuklandı. Serdivan Arabacı Alanı Mahallesi 526. sokakta meydana gelen olayda 22 yaşındaki Emir Berk Genç, şakağından silahla vurulmuş halde bulunmuş, hastaneye kaldırılan genç kurtarılamayarak hayatını kaybetmişti. Olayla ilgili olarak gençin olay anında evde bulunan 4 arkadaşı gözaltına alınmıştı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden 3'ü tutuklanırken biri adli kontrolle serbest bırakıldı. Sakarya'da uyuşturucu ticaretini önlemek amacıyla 3 ilçede gerçekleştirilen operasyonda 8 şüpheli gözaltına alındı. Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Adapazarı, Serdivan ve Erenler ilçelerinde düzenlenen operasyonla 8 şüpheliyi yakaladı. Şüphelilerin ikamet ve araçlarındaki aramada ise 4 ruhsatsız av tüfeği, 3 ruhsatsız tabanca, 1 kuru sıkı tabanca, esrar, sentetik uyuşturucu, metamfetamin ve bir hassas terazi ele geçirildi. Şüpheliler emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Çalınan mallar karşılığında uyuşturucu temin ettiği belirlenen ve jandarma ekipleri tarafından aranan şüpheli teslim oldu. Karasu'da yaşanan hırsızlık olaylarına ilişkin İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerinin başlattığı inceleme sonrasında VA isimli şüphelinin çalıntı mal karşılığında uyuşturucu temin ettiği belirlendi. Karasu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı ile ekipler şüphelinin Adapazarı Karaköy mahallesindeki evine operasyon düzenledi. Evde yapılan aramada çok miktarda metamfetamin ile sentetik uyuşturucu ele geçirildi. Her yerde aranan şüpheli VA ise avukatıyla birlikte karakola giderek teslim oldu. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi. Adapazarı'nda yıkım sırasında patlayan su borusuna SASKİ ekiplerinin müdahale etmemesine vatandaş tepki gösterdi. Adapazarı Mithatpaşa Mahallesi Günel Sokak'ta meydana gelen olayda bir evin yıkım işlemi sırasında evin su borusu patladı. Patlayan su borusu nedeniyle durum hemen SASKİ ekiplerine bildirildi. Kuruma defalarca arıza kaydı bırakan mahalleli ekiplerin patlayan boruya bir türlü müdahale etmemesine tepki gösterdi. Vatandaşlar yıkım sırasında evin su borusu patladı, durumu hemen SASKİ ekiplerine bildirdik fakat bir sonuç yok. Bize saat 5'te arıza kaydı oluşturuldu diyorlar ama su saatlerdir boşa akıyor diyerek tepki gösterdiler.
Adapazarı Şeker Fabrikası'nın 2022 kotası belli oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından imzalanan resmi gazeteye göre Türkiye'deki şeker fabrikalarının kotaları belirlendi. Açıklamaya göre Türkiye genelinin dönem kotası 2 milyon 750 bin, Adapazarı Şeker Fabrikası'nın 2022-23 dönemi kotası ise 67.580 ton oldu. Fabrikanın B kotası da 3.380 ton olarak belirlendi. Açıklanan kota bir önceki dönemden 5.580 ton fazla oldu. Detay Siyaset programında bu haftada Mustafa Gümüşel'le Neşat Sazoğlu Sakarya ülke ve dünya gündemi değerlendirdi. Programda Et ve Süt Kurumu'nun son yaptığı %48'lik zammı insafsızlık ve terbiyesizlik olarak değerlendiren Gümüşel'le Sazoğlu, Rusya-Ukrayna savaşı ile artan ekonomik sıkıntıların ve zamların devam edeceğine dikkat çekerek enflasyonun da yükselişini sürdüreceğini söyledi. Yine savaşla birlikte gündeme gelen sığınak konusunda da Türkiye'de sıkıntı yaşandığını dile getiren gazeteciler, Sakarya'da da sığınak bulunmadığını ancak yeni yapılacak binalardaki garajların sığınak olabilecek şekilde inşa edilebileceğini ifade ettiler. İki gazeteci programda son olarak 14 Mart'ta bir uzman çavuşun bir doktor tarafından darp edilmesinde konuştu. Gümüşel ve Sazoğlu, Türk Tabipler Birliği'nin doktorları kışkırttığını ve ortamı gerdiğini belirterek ayrıca doktorların hiçbir eleştiriye tahammülü bulunmadığını söylediler. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin tarıma yön verecek olan UTÇEM projesi kapsamında açılacak Tarım Lisesi'nin protokolü imzalandı. Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım, Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce ile İl Milli Eğitim Müdürü Ebu Bekir Sıddık Savaşçı arasında şehrin eğitim ve tarımsal geleceğine büyük katkı sağlayacak, ülke tarımına örnek olacak UTÇEM projesinin içinde yer alacak olan Tarım Lisesi için ilgili protokole imza atıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, Erenler Alancuma'da hayata geçirilecek Ar-Ge uygulamalı Tarım ve Çiftçi Eğitim Merkezi'nin içinde yer alacak olan Tarım Lisesi'nin hayırlı olmasını diledi. Mustafa Gümüşel'le 60 saniyede bugün şeker fiyatlarındaki fahiş artış gündeme taşındı. Bir söylenti üzerine şekerin raflardan depoya indiğini, zincir marketlerin de bu fırsatı anında değerlendirdiğini söyleyen Mustafa Gümüşel, zincir marketler bunu değerlendirip şekeri raflardan depoya indirdi ve şeker fiyatı bir anda %176 arttı. Siz şekerden büyük paralar kazanmış olabilirsiniz ama bu insanların şekeri yükselirse ne olacağını tahmin bile edemezsiniz diyerek duruma tepki gösterdi.